Herkese selamlar. Ek fiille alakalı temelde aslında cümle örnekleriyle yola çıkarak konu anlatımıyla karşınızdayım. Bakalım konumuz bize ne söylüyor? İki ayrı cümle üzerinden ek fiil inceleyelim. Eve bugün geç saatte gelmişti şeklinde bir ifadem var ve aynı zamanda o gerçekten, şöyle de bir virgülümü koyarsam güzel olur. O gerçekten çok karakterliydi şeklinde bir ifadem var. Bakıldığı zaman ek fiilin aslında temelde iki farklı görevi var. Biz öncelikle birinci görevinden bir anlatıma başlayalım. Birinci görev der ki basit zamanlı eylemi birleşik zamanlı eylem haline getirir. Basit zamanlı eylem dediğimiz şey şudur. Bir tane fiil vardır. Bunun üzerine ne gelir? Kip eki gelir. İşte bazen haber bildirme kipi, bazen dilek tasarlama kipi olur. Bunun üzerine ne gelir? Ek fiil eklerinden biri gelir. Ek fiil eklerinden neler var? Nedir? İdi, imiş ya da ise şeklinde karşıma gelir. Bunun üzerine de ne gelir? Şöyle gösterelim. Bunun üzerine de ne gelir? Bir, tabii ki şahıs eki gelecektir. Tabii ki bu şahıs eki bazen gelir, bazen gelmez. Hangi durumda gelir? Tabii ki üçüncü tekildeyken gelmez. Diğer durumlarda gelme durumu vardır diyoruz. Buradaki gelmişti ifadesinde ben ayıracak olursam gelmek fiil köktür elbette. Buradaki miş geçmiş zaman, özellikle öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Üzerine ne gelmiştir? İdi. Ama burada t'ye dönmüş olur. İ ünlüsü düşer ve t olacaktır. Burada şu nüansa dikkat etmek lazım. Tekrardan şurada ben şöyle açtım. Bu kısma kadar biz basit çekimli ya da basit zamanlı eylem diyoruz. Bunu sakın ola ki basit eylemle karıştırmayalım. Bu sadece basit çekimli veyahut da basit zamanlı eylemdir. Bunun üzerine ne gelmiş? Bunun üzerine ne gelmiş? Tabii ki ek fiilin hikayesi şeklinde çekimlenmiş. Biz bu arada şunu da söyleyelim. İdi için ek fiilin hikayesi, imiş için ek fiilin rivayeti ve ise için de ek fiilin şart çekimi diyoruz. Bunu da açıklamış olalım. Bu durumda şöyle idi'yi gösterdik. Artık bu ifade tamamen bir birleşik çekimli eylemdir. Birinci görevi budur. Nedir? Basit zamanlı eylemi birleşik zamanlı eylem haline getirecektir. Bu güzel. Hemen ikinciye geldim. O gerçekten çok karakterliydi. Ben burada karakterliydi ifadesinde daha önceden böyle benim gözüme aşina olabilecek bir ek görüyorum. Ben bunu nereden biliyorum aslında? Ortaokulda bile anlatılan neydi? Kipeklerinden geçmiş zaman kipeki gibi duruyor. Ama ben biliyorum ki kipeklerin hepsi fiile yani eyleme bir başka deyişle gelir. İsme geldiği durum yoktur ama karakterli ifadesi bir isim. Ne ola ki bu? Şimdi ek fiilin ikinci görevi isim ya da isim soylu sözcükleri gelerek onları yüklem yapar diye bir görevimiz var ek fiilde. Burada da öyle bir durum var. Şimdi bu durumda ek fiilin diğer görevi de isim üzerine ek fiil geliyor.
Ama ek fiilin hangi durumları? Yine idi, imiş, ise bir de isim olma durumunda, yani ek fiilin isim alma durumunda idir. Ek fiilin geniş zamanıdır bu. Ek fiilin geniş zamanı çekimi de var. Bu idir sadece nedir? İsme gelir diye bir açıklamamız var. Fiile gelme durumunda ek fiil olarak kabul edilmiyor. O zaman biz ona ne diyoruz? Bildirme eki diyoruz. Karakterliydi ifadesinde de karakterli şöyle ayırdım. İdi. Burada ek fiilimin neyini görüyorum? Tabii ki hikayesini görüyorum. Bu nüans noktalarına dikkat ederek ek fiil sorularında çözümlerinize dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu esasında ek fiilin genel konusu. Eğer ki ayrıntılı konuyla alakalı bir şeyler isterseniz yorumlarda buluşalım. Abone olup desteklerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.